Efendim Gülsüm.
Feriha canım, neredesin sen?
Okuldayım, çıkacağım birazdan.
Yok çıkma.
Niye?
Çıkma. Çünkü ben okula geliyorum.
Nereye? Okula mı geliyorsun?
Evet çünkü ben hani çok merak ediyordum da ben bir geleyim dedim işte ya.
İyi tamam, çabuk ol.
Tamam canım yoldayım zaten. Hadi bay bay.
İyi ki yalan söyleyemiyorsun. <laughs>
Allah ya vallahi Feriha çok kızacak. Yani yolacak beni ya.
Yok, yolmaz yolmaz. Alışkın o.
Nasıl alışkın?
Ya şey, biz daha önce bir arkadaşla daha böyle bir şey yapmıştık. O zamanlar Emir Feriha'yı kovalıyordu. İşte onları amfiye kapatmıştık. <laughs>
İyi bir şey o zaman, sen tecrübelisin bu konuda. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Benim yine de aklıma yatmıyor bu olay ya.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Dejavu kardeşim. Konuşun.
Vallahi bana kızma Feriha. Koray ısrar etti.
Hiç ses çıkmıyor. Çıkarım falan da demiyorlar.
Bırak işte konuşsunlar daha iyi.
Ya ama bizim eve geç kalmamamız lazım. Ya hala ses yok.
Bakayım.
Kapalı kaldığımız günü hatırlıyor musun? Her şey ne kadar başkaydı.
Masumdu.
Çok başındaydık.
Şimdi sonundayız.
Hoşça kal Feriha.
Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.